Dünyaya çağrı, susmayacağız. Ve bugün konuşuyorum çünkü susma zamanı geçti. Bugün sesleniyorum Türkiye yetkililerine, uluslararası kuruluşlara, hükümetlere, Birleşmiş Milletler'e, gazetecilere ve her vicdan sahibi insana. Ne yapıyorsunuz? Kimi koruyorsunuz? Kimi ölüme gönderiyorsunuz? Durdiyev artık hayatta değil. Türkiye'den kaçırıldı. Türkmen istihbaratına teslim edildi. Vahşice katledildi. Ve bu, Türkiye makamlarının sessiz onayıyla gerçekleşti. Merdan Muhammedov yine rejime teslim edilenlerden biri. O da artık aramızda yok. Elimizde 27 kişilik bir liste var. Bu liste sadece bir belge değil. Bu ölüm listesi. Üçü zaten gözaltında. Biri çoktan gönderildi. Gerisini bilmiyoruz bile. Ama eğer onları korumazsak yarının kurbanları onlar olacak. Bu artık risk değil. Bu devlet destekli siyasi bir av. Türkmen diktatörlüğü büyük çaplı bir uluslararası tasfiye başlattı. İnsanlar Türkiye'den, Rusya'dan, Avrupa'dan birer birer kaçırılıyor. Ve siz bu suça ortak oluyorsunuz. Suriye'yi hatırlıyor musunuz? Orada da herkes önce sustu. Ta ki bodrumlarda binlerce ceset bulunana kadar. Ta ki mahkumlar işkencelerle yok edilene kadar. Kadınlar, erkekler, çocuklar sistematik olarak yok edilene kadar. Şimdi aynısını mı istiyorsunuz Türkmenistan için? Orası çoktan başladı. Zindanlar çalışıyor. Zulüm devam ediyor. İnsanlar kayboluyor. Ve dünya yine susuyor. Ama biz susmayacağız. Umida Bekcanova'yı unutmayacağız. Durdiyev'in katlini affetmeyeceğiz. Yeni kayıplara izin vermeyeceğiz. Sanıyorsunuz ki birini öldürünce hepimiz susarız. Umida'nın sesini susturdunuz mu? Yerine 300 yeni Umida çıkacak. Alişer'i kaçırdınız mı? Bütün internet şimdi onun adını haykırıyor. Korkmuyoruz. Geri adım atmıyoruz. SUSMBUYORUZ. Hayat bize Allah'tan verildi. Özgürlük bize Allah'tan verildi. Siz kimsiniz ki bunu elimizden alasınız? Ve şimdi Türkmenistan'daki sözde yetkililere sesleniyorum. Kimden korkuyorsunuz? Halkın sesinden mi? Doğrudan mı? Gerçekten mi? O zaman siz kimin için varsınız? Hizmet ediyorsunuz. Eğer halkınızdan korkuyorsanız, siz devlet değil, siz zorbalar topluluğusunuz. Aktivistleri öldürüyorsunuz çünkü kendi suçlarınızı görmekten korkuyorsunuz. Ama neyi öldürüyorsunuz, biliyor musunuz? En iyileri, susmayanları, değişim isteyenleri, diyenleri. Burada adaletsizlik var, düzeltelim. Burada acı var, gidermeliyiz. Burada yolsuzluk var, durduralım. Aktivistler hain değildir. Onlar bu halkın vicdanıdır. Türkmenistan'ın gerçek destek sütunlarıdır. Eğer onları yok ediyorsanız, siz halk için değil, kendi cebiniz için çalışıyorsunuz. Gerçekten korkuyorsanız, demek ki gerçeğin düşmanısınız. Adalet isteyenleri yok ediyorsanız, demek ki halkla değil, Kendi iktidarınızla savaşıyorsunuz. Ama kötü haberimiz var. Korku devri bitti. İnternet susmaz. Gerçekler gömülmez. Her kaçırılan aktivist, her yok olan insan, her kırılmış hayat artık bir sessizlik değil, bir çığlıktır. Ve bu çığlık daha da gür çıkacak. Unutmayacağız, affetmeyeceğiz, durmayacağız. Bu bir uyarıdır. Bu bir vicdan haykırışıdır. Bu bir ifşa metnidir. Ve eğer durmazsanız, bilin ki öldürdüğünüz her ismi biz sokağa veririz. Ve sizin isimleriniz utançla anılacak. Sınır dışı etmeleri durdurun. Koruma hakkı tanıyın. Bu suçları durdurun. Sessizlik ölümdür. Sessizlik suç ortaklığıdır. Artık sessizlik diye bir seçenek yok.